Merhaba, ben Nöro Hayvan Hastanesi'nden Park Sango. Bugün on dört yaşında, bir nokta yetmiş beş kilogram ağırlığındaki Pomeranian cinsi Haneul'un meme tümörü tedavisinden sonra metastaz ve nüksü önlemeye yönelik ilaç yönetimi hakkında bilgi vereceğim. iki bin yirmi beş Nisan ayından itibaren meme tümörü nüksetti. Bu meme tümörü sol taraf birinci aksilla bölgesindeydi. Bu tümör böyle ölçüldü. Bu seferki tetkikte alınan radyasyon sonuçlarında metastaz ve invazyon bulgusu yoktur. Bu seferki tetkikte, o zamanlar Haneul'un meme tümörü tedavisinin ultrasonunda beyaz ve hafif bir iz görülüyordu. Sol koltuk altı bölgesi. Haneul'un görünümü. Bizim amacımız, memedeki tümör tedavisinden sonra akciğer metastazlarının çok sık ortaya çıkmasıdır. Bu akciğer metastazını önlemek değil, metastaz gerçekleşse bile. Metastaz yapmış tümörün hızlı büyümesini önlemek için destekleyici ilaçlar kullanıyoruz. Haneul gibi durumlarda şu anda çok genç ve deneyimsiz olduğu için kemoterapiyi aslında düşünemeyeceğimiz bir durumdayız. Kemoterapi destekleyicisi olarak artık kanserin metastazını ve primer tümör büyümesini engelleme etkisi sağlamak için şu anda kemoterapi alıyor. Metastazı veya primer tümörü engellemek için öncelikle yapılması gerekenlerden biri de P H kontrolüdür. Çoğu kez kemoterapiye başlayan köpeklerin iyi sonuç alamamasının en büyük sebebi P H kontrolünün sağlanamaması durumları sıkça görülür. Biraz et tüketimi önerir ve yemeğe lahana eklerseniz, asit dengesi uygun şekilde sağlanabilir. Asit dengesi sağlandığı varsayılarak, kanser kök hücrelerini baskılayabilecek bir baskılayıcı kullanılırsa, kanser kök hücreleri büyür ve kanser hücreleri üretir. Bunun üretimini biraz daha geciktirebilirsiniz. Böylece kanserin hızlı büyümesini önleme etkisi vardır. Anestezi ve cerrahi olmadan memede tümörleri çıkarıp kemoterapi kullanılamayan durumlarda yaşam kalitesini korumak. Kanserin büyümesini engelleyebilen tedavi uygulanarak beklenen yaşam süresi uzayabilir. Alternatif kemoterapiye ilgi duyanlar Leo Hayvan Hastanesi ile iletişime geçebilir. Teşekkür ederim.